Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. E A F C iki bin yirmi dört. yirmi dört diye başlıyor. Yani iki bin yirmi dördü kapsayacak oyunumuz arkadaşlar. Ayarlardan bahsedelim. Bu video içeriğimiz ayarlar olsun arkadaşlar. Hızlıca şöyle ayarlara gelelim. En iyi oyun içi ayarları kontrollere girmeden oyun ayarlarından şöyle size bahsetmek istiyorum. Benim ekrandaki oyun ayarlarının aynısını yaparsanız büyük ihtimalle hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ultimate'de zaten rekabetçi ayarlar çıkacak karşınıza. Rekabetçi yapıyoruz. Şöyle yavaş yavaş aşağıya doğru iniyorum. Siz de kendi ayarınızı bu şekilde yaparsanız oyun içi tam performansı alırsınız arkadaşlar. Çok zorlanacağınızı zannetmiyorum bu ayarlarla. Kendiniz sonradan ufak ufak isterseniz değiştirebilirsiniz tabii ki. Şöyle geçiyorum. Fazla video uzun olsun istemiyorum. Tek tek anlatmayacağım. Yan tarafında açıklamaları yazıyor zaten. Ama ben dediğim gibi oyun içinde en etkili performansı bu şekilde aldım arkadaşlar. Sona doğru geldik. Burayı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Amatör, yarı pro, zamanlar. Şu şekilde kamera ayarımı tele yayını aldım arkadaşlar. En iyi ekran görüntüsü bu şekilde. Ben hoşlandığım için şuraya özel yaptırdıktan sonra yaptıktan sonra buralara dokunabiliyorsunuz. Yükseklik, yakınlaştırma, bunları oynayarak kendinizde iyi şeyler çıkartabilirsiniz. Buraya girmek istemiyorum. Bunlar sizin isteğiniz doğrultusunda yapılacak şeyler. Ee, yayıncıysanız şurada zaten bilirsiniz yayıncı arkadaşlar. Yayın içi müzik yayın için olduğu için açık arkadaşlar. Devre dışı bırakmak için açık konumuna getirin. Geri kalanlar başka da yok. En iyi, en iyi performansı alabileceğiniz ayarlar bunlar arkadaşlar. Fazla videoyu uzatmıyorum. Oyuna geçeceğim. Ultimate'e başlayacağız. Şimdiden herkese bol E A F C'ler diliyorum. Hoşça kalın.